Ne oldu oğlum? He? Ne oldu? Bak bak bak. Bak Rüzgar abisini yolcu etmeye geldi. Bak görüyor musun? Bak. Bak. Gel pis pis pis. Ötekiler de burada. Anaları yok ama piyasada. Anaları başıma bıraktı gitti. E oğlum. He. Erkek olan bu. Bu kendi çok... Çoraplarımı da gördünüz bu arada. Erkek olan bu. Bu artistim benim. Şuna bak şuna. Güzelliğim benim. Bu dişler hiç sevdirmiyor kendini. Anca yakalayabilirsen.
Benekliyi yakalıyorum ben.
Bak anası dedim hiç yok dedim. Bak anaları da geldi. Gel.
Anne.
Efendim anne.
Benekliyi yakalayabiliyor muyum? Bazen arkadan da şey.
Beyaz hiç yakalatmıyor değil mi?
Diğer var ya.
Hı.
Arkada böyle bekliyorum.
Hı.
Böyle bakıyor kaşıyor.
<laughs> Bak anaları da geldi. Hanımefendi siz neredesiniz? Bunları başıma attın gittin. He? Bunları başıma attın gittin. Sen neredesin kızım? Ha? Bak geldi gel. Bak bak yavrular artık böyle kızıyor görüyor musun? Artık böyle dövüyor yavrularını. Öyle olmaz yavrum. Anam güzelliklere bak. Neyse servisimizi bekliyoruz. Rüzgar'ı okula gönderdim. Servise bindi gitti. Ben de bakkala geçtim. Olmazsa olmazımız var ya. Onu almaya. Ama yani günün şu saatini hakikaten çok seviyorum bacılarım. Valla siz de böyle misiniz bilmiyorum. Ben böyle erkenciyim. Ara sıra böyle bir geç kalkıyorum. Onda da var ya, ay bir sinir kaplıyor beni. İşlerimi yetiştiremiyorum diye mi bilmiyorum ya da alıştığım için mi ne? Bilmiyorum valla ama bak günün bu saatleri şu temiz hava, sessizlik ya da böyle işte ne diyeyim sana. Bazen böyle çok erken kalkanlar oluyor. Kahvaltı yapanlar oluyor. Onların böyle çay kaşıklarının sesi bilmiyorum benim çok hoşuma gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz bakayım, erken mi kalkıyorsunuz yoksa geç mi kalkıyorsunuz? Bilmiyorum, ben hep erkenciyim. Şimdi bacılarım, bunları bize, bu biberleri eniştem getirdi. Dedi hani kullandığınız yerleri kullanırsınız, geri kalanlarını atarsınız dedi. Bunlar da bak durduğu yerde poşette böyle kızarmışlar. Ben de ne yapayım ne yapayım, pek kızartmasının üzerine düşmüyor bizimkiler de evde. Hemen dedim şöyle turşusunu yapayım. İnşallah güzel bir turşu olur. Daha önce hiç bu renk böyle bir turşu yapmadım. Ben de ilk defa deniyorum. Bunları böyle ayıkladım, güzelce yıkadım, temizledim. Şöyle kavanozlara bastım. Üzerine de çok az bir şey, yani 3-4 tane böyle ufaklarından şey koydum, limon tuzu koydum. Bir çorba kaşığına yakın şöyle kalın tuz koydum. Bir de sarımsak doğradım şöyle üzerine. Bir de şu köyden getirdiğim şey vardı ya bak, sirke. Bunu amcam hatta üzülüyordu böyle, hani dibinde kalmış ya kovanın. Bak böyle ben bunu bekletiyorum, dibine çöküyor bak o şey yapan yeri, bulandıran yeri. Bunu böyle pet şişelere alıyorum. Bu da bildiğin elma sirkesi, yani köyde bizimkilerin yaptığı elma sirkesi.
Üzerine de şimdi şuraya kadar, yani 3'te 1'i kadar elma sirkesi koyacağım. Üzerine de suyunu ekleyeceğim. Sirkesini de ekleyeyim ben hemen. Bu bir sene önceki aldığım şey. Sirke, onu da böyle pet şişeye koymuştum.
Yine
Kapandı kendi kendine, anlamadım. Bu da bak bundan durulanan sirkeyi koyuyorum bunun içine. Şimdi bundan da bu kalsın. Bundan da şimdi şöyle tam 3'te 1'i kadar, yani şöyle şuraya kadar sirkesini vereceğim. Hani normal şey olarak yiyemesem de turşu olarak böyle çok güzel olmasa da bu. Şöyle biraz daha doldurayım. 3'te 1'i kadar yapacağım. Heh, tamam. Bir de ben bunun kızartmasını da yapıyorum ya. Kızartmasını dedim yapar yerim. Ya da ay anası düştü.
Ay.
Ha, aldım onu attım. Dur. Allah'tan biberin üstüne denk gelmiş tam da. Kız başıma gelen bazen oluyor böyle işte çekimlerde. Bakayım ne kadar oldu. Tamam, bu da oldu. Bu da oldu. Tamam. Şimdi bunun üzerine suyunu da vereyim. Şöyle güzelce ağzına kadar dolduracağım. Ha onu diyorum. Patates kavurmasına falan dedim kullanırım. <laughs> Biberleri şimdi boşuna atayım mı, değil mi? Şöyle güzelce ağzına kadar. Bunu da şöyle dolduracağım. Oh! Sanki kapya biber gibi görünüyor değil mi? Oh oh, biraz suyun içine aşağı kadar bu çeksin, aralarına girsin. Ondan sonra ağzını kapatıp şöyle bir ters düz yaparım. Tamam. İnşallah olur şöyle güzel tıkı tıkı böyle tıkı tıkı diyorum. Böyle tıkır tıkır bir turşu olur da yaptığıma da değer ama olacağını düşünüyorum yani. Ay nelerden nelerden turşu yapıyorlar. Bundan mı olmayacakmış? Heh, bu da sonuçta biber. Tamam, ağzını kapatacağım. Bunları artık bekleteceğim. Oldu veya olmadı diye de size söyleyeceğim. Şimdi bacılarım, o biberleri koyduktan sonra bir de şunları koydum. Bunlar babamla beraber toplamıştık ya şeyden, bizim köydeki bahçeden. Bak onları da böyle koydum. Buna da bir çorba kaşığından biraz daha fazla şey koydum, tuz koydum. Şöyle şuraya kadar. Bu elma sirkesi pek üzüm sirkesi kadar böyle keskin olmuyor gibi geliyor bana. Şöyle şuraya kadar da sirke koydum. Birkaç tane limon tuzu attım. Üstünü sarımsak doldurdum. Geri kalan yerini de zaten suyla doldurdum. Bunu da böyle yaptım. Dedim kışın dedim elime geli geli verir. Değil mi? Ama daha çok turşu yapmam lazım. Kornişondan, kabuskadan. Kabuska işte beyaz lahana. O havuç falan koyacağım içine karışık turşu. Onların turşusunu yapmam lazım ama sırayla. Onları da aldıkça yapacağım ama dediğim gibi bu sene turşu bol yapmam lazım. Çünkü Abdullah istedi. Kornişon turşu dedi özellikle hatun. Bir de beyaz lahana işte kabuska turşusu. Onları muhakkak yap dedi. Ben de yavaş yavaş bir oradan bir oradan yapıyorum işte, ne yapayım. İnşallah Rabbim böyle ağız tadıyla yemeği nasip eder. Abdullah da şimdi şeye geldi, öğlen yemeğine geldi. Şurada bak minik minik biberler oluyor. Kayınvalidem demişti zaten biz köye gittikten sonra da size onlar yeter diye. Bak şöyle küçük küçük bunlardan toplayıvereceğim şimdi. Çok seviyor böyle yeşilini. Gerçi o turşudan kalan yeşillerini de ben kızarttım ama bunu da böyle seviyor. Bunu da toplayıvereceğim şimdi şöyle.
Bunu da böyle kütür kütür yesin. Bakma benim de çok hoşuma gidiyor bu. Ama işte biraz midemi yakıyor. <laughs> Orada biraz sıkıntı var. Oh bak. Şöyle şuraya koyayım da giderken alacağım. Vallahi çok güzel olmuşlar. Allah'ım elleri kolları ağrımasın inşallah. Bakar mısın? Çıtır çıtır. Şurada bir tane var. Bak. Ay şu şeyin üzerine çıkıvereyim, şunun üzerine. Hah. Şuralardan da alacağım birkaç tane. Dalından toplamanın tadı keyfi başka bacım. Vallahi başka. Allah'ım ekenden, sulayandan, bakandan bin kere razı olsun. Kayınvalidemlerin emekleri işte. Onlar gidiyor biz yersiniz diye burada ekiyorlar işte. Oh. Şu da çok güzel uzamış bak. Annem yerim ben seni.
Gideceğim, oraya gideceğim.
Yine biz havuza geldik bacılarım. Hocamızla da konuştum. He? <laughs> Niye moralin bozuk? <laughs>
Param. Babamın param.
Antrenmanda da daha doğrusu antrenmandan önce konuştuk hocamızla. Bayağı bir konuştuk yani. Bakalım birkaç gün sonra tekrar konuşacağız. Tekrar yeni bir şey yapacaklarmış. İsmini söyle. Plan yapacaklarmış yani şey saatlerine göre. Onlara uyarsa ondan devam edeceğiz. Ama uymazsa tekrardan böyle cumartesi günleri başka bir hoca tarafından ders veriliyormuş. Onlara yönlendirecek bizi. Bakalım yani duruma göre tekrar yeni listeye bakacağız. Bak gitmem ki o zaman diyor. Allah Allah neyse. Şimdi Ahter Hoca'ya da alıştı, başkasına gitmek istemiyor ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bakacağız duruma göre. Tamam mı kuzum? <laughs> Ne oldu kuzum? Çok ters bakıyorsun. Ama bir şey söyleyeyim mi? Maşallah çok da yakışıklı görünüyorsun. Zaten öylesin de. Oo, saçlara bakar mısın? <laughs> Seni yeri babamız bizi yukarıda bekliyor teyzeleri. Markete gidiyoruz beraber oğlumla.
Sizin yüzünüzden benim çok gelemedik ya.
Babası da işten. Ha? Ne yapalım anne? Yapacak bir şey yok. Yukarıda ineceğiz. Alışveriş yapacağız diye bize kızıyor şimdi. Kızma kuzum. Kızma bal yanak. Ha, başlık var. Burada şey var. Beşler süt var, ondan alalım.
Bu mu?
Geliyorum paşa, dur bakacağım. Çok yakın çekmene gerek yok anneciğim. Teyzeleri yine benim oğlum bana kameramanlık yapacak. Gel yavrum benim. Ben hem alışveriş yapıp hem çekerken biraz zorlanıyorum. O yüzden kameramanlık yapıyor bana paşa.
Yaparım ben. Parmağım gözüktü.
Olsun görünsün, bir şey olmaz anne.
<laughs>
Hülya. Annene ver de annen kendisi çeksin.
Bir şey olmaz.
O zaman fazla alışveriş yapamıyor. Burada şeker.
Olmaz. Neydi? Toz şeker dedik değil mi?
Şeker.
Paşa toz şeker bundan başka da yok herhalde. Ne kadarmış?
Yani
Ama alacağız.
Ne kadar olursa olsun alacağız yani.
Mecbur şunu göreceksiniz.
Yani alacağız. Salçam var, onu almayacağım.
Çay.
Pirincim de var, çayım da var. Şekeri aldık zaten. Ketçabımız var. Başka hakkında tuvalet kağıdı alacağız.
Burada.
Tuvalet kağıdı alalım. İlerleyelim bakalım. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da fiyatı yazmıyor. Bunlardan bir tane lazım bana.
Yok.
Evdeki kırıldı ya, ağzı eğri kullanmıyor.
Yok.
Şey yersin bir şeysi.
Doğum gününe hediye alırlar.
69.90. <laughs> Tamam olur. 129, 99, 259. Paşa bunlar çok pahalı burada ya.
Bunlar bir şey değil değil mi? Tuvalet
Ay şey alalım. Ha bak o Terra'dan al paşa, bak 100 lira, o bizi götürür.
Hangisi?
Şu Terra var ya şu. Ama nasıl alacağız onu?
Değil mi?
Üstte de var.
Aha, oradan alalım bir tane. Hah. Onu da itiver onunla. Tamam, bu götürür bizi biraz.
Babam zekalı.
Tamam çalışıyordum onu.
<laughs>
Çok böyle şey yapma annesi. Çok sallama kamerayı.
Siyah.
Biraz sallandı galiba ama.
Gelmiyor mu?
Hayır yani çok böyle oradan oraya oradan oraya gidip bacılarımın başı döner. Öyle yapma kızım. Tamam mı? Yavaş çek anne.
Akşam maç var.
Tamam maç seyredersin sen.
Şenol işe gitmemiş bu akşam çay orada içeriz.
<laughs> Çay gel bir tane getireceğiz.
Ver bunu alalım sana.
Yok yok şimdi değil, boş ver.
Ne güzel işte anne.
Başka?
Ama paşa zeytin alacağız.
Ben etrafımda dönmek zorunda kalıyorum ama sürekli.
Zeytin almamız lazım. Ne paşa?
Etrafımda dönmek zorunda kalıyorum.
Ha yani şey böyle sana demek istedim böyle hani biz böyle yapma. Bacıların başı dönür o zaman.
Burada işte burada.
Kafaları karışır.
Ama zeytin birisini aldım.
Ha şurada bir tane zeytin vardı, dur.
Evet, şu var mı?
Ha buradaki zeytin var.
Yoksa ne yapacağım?
Ha bundan alacağız. Bu kilosu 109 lira. Bak şöyle göstereceğim. Bayağı da güzel, iri yani.
Tuvalet var ya, neden tamam ya?
3 tane al paşa, yetmiyor sonra. Bazen köpeği de veriyoruz ya. Buraları keseriz kuzum. Çok öksürdüm çünkü.
Kim?
Sen devam et çekmeye, tamam mı?
Bekle, sonra alırız.
Tamam.
Ben ayarlarım onu şimdi. Tamam kuzum, birazdan yine devam ederiz anneciğim. Dondurmayı hak ettin ama kuzum niye kızıyorsun? Kızma. Ben niye çekiyorsun diyor. Niye olsun, bir şey olmaz, teyzeler bilmiyorlar ama onların çocukları da yiyor kuzum.
Nasıl yaşayacağım?
Aldık malzemeleri ama servis isteyeceğim büyük ihtimal. Orada şimdi işleri var. Götüremeyiz yani bunları. Ve en son 1468 lira mı öyle bir şey diyorlardı Abdullah'a. Evet o kadar tuttu. Bakalım ama bir şey aldık. Sucuk aldık, döner aldık gene. Aldık işte bir şeyler, gördünüz zaten.
Döner mi aldın?
Nasıl?
Döner mi aldın?
Ekmekten yaparız annem. Pilavın yanına falan yaparım. Güzel oluyor. Neyse Abdullah da gelsin.
Bakıyor bakıyor anne.
He? <laughs> Nasıl bakıyor bak. Gel. Ne kadar tuttu? 1468 gibi bir şey duydum sanki. Hı?
Kaç?
1468'e 200 lira daha harcaman lazım. Harca istersen.
Harcayalım mı?
Harca.
<laughs> Neyse ben servisi söyleyeyim dur. Bacılarım, biz eve geldik. Ben aldıklarımı yerleştirdim. Sadece dışarıda ne kaldı biliyor musun? Dolaba sığdıramadım onu, bak dur göstereyim. Kudurmuş gibi bu kadar para salmışım. Kendi başıma yiyeceğim bak ben bunu. Neyse bacılarım, çok seviyorum ama. Diyorum ya böyle yumurtalıyorum ben bunu. Yemeğini yapıyorum, ekmeğin arasına koyup böyle kütür kütür yiyorum. Bu benim vazgeçilmezim. Neyse bu şimdi dursun kenarda. Mutfağı toplarken onu da yerleştiriyorum dolaba. Çünkü niye dersen mutfağım karışık. Şimdi Allah biliyor, toparlamadım daha. Öyle çok bir şey de yok. Sadece makine yerleştireceğim onu. Çok bir şey yoksa niye yapmıyorsun? <laughs> Neyse biraz keyif yapacağım. Çayımızı falan içtikten sonra tabii. Tabii ki size şöyle güzel bardaklarımla. Görüyor musun güzelliği? Ay ben bunlara nazar edeceğim bacım. Bacılarım ben bunlara nazar edeceğim. Şöyle bir de marketten püsküvit aldık. Bisküvit. Biskrem. Onu da yiyeceğiz. Bir de işte şey söyleyeceğim. Biz antrenörümüzle konuştuk. Antrenörümüz şey yapacakmış. Tekrardan böyle bir liste yapacakmış. Yani böyle işte günlerle alakalı. Mesela günleri salı, perşembe fix dedi. O günler dedi kesin olacak. Cuma günü dedi büyük ihtimal akşam 7 gibi düşünüyorum dedi. Yine cumada biraz sıkıntımız var ama bakalım salı perşembe olursa ama sıkıntı yok. Niye dersen pazartesi, çarşamba, cuma zaten bizim sıkıntılı olan gün burada ya. İkisi üst üste gelince hani sıkıntı oluyor diyorum ya, pazartesi, çarşamba, cuma. O da işte salı perşembe yaparsa sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Rüzgar'a bugün dedim ki annem dedim istersen dedim bırakalım dedim, bak havuzu dedim <clears throat> böyle böyle dedim hani sıkıntı oluyor sen dedim. Mesela bak sabah kalkamadın dedim giderken dedim hangi yere ders yapacağız annem dedim. Boynunu büktü çocuk. Bırakası da yok. Neyse bir bakalım dedi. Tekrardan da bir konuşuruz dedi. Eğer dedi saatlerinizde de uymazsa dedi. Yine bu hani geçen de bir yer anlatmıştım ya. Hani grupta böyle veryansın ettiydi. O zaman Gençlik Spor Bakanlığı'nın dedi başka dedi şeyler oluyor dedi. Hani ücretsiz yine böyle kurslar oluyor dedi cumartesi günleri. Ona dedi yönlendirin Rüzgar ama yalnız ben girmeyeceğim derse dedi. Ben de sıkıntı değil hocam dedim. Hani bir şekilde gelsin sporunu yapsın da dedim. Ama işte dinlenerek yapabilmesi önemli. Derslere de zaman ayırması önemli. Şu anda da içeride test çözdürüyor. Test kitapları aldım ya. Onlardan ödevlerini yaptı, tekrarını yaptı, yazılarını yazdı. Şu anda da test çözdürüyorum içeride. Ondan sonra tekrar işte karşılaştırmalarına bakacağım. Kaç tane yanlış var, kaç tane doğrusu var. Onlara bakacağım. Ben kontrol edeceğim. Yani sen dedim sakın bakma olur ya. Yazıver oradan değil mi cevaplarını? Neyse. Şimdi bir tane kanalda gördüm. Hatta niye ben böyle tepsi hemen böyle bardakları gözünüze sokuyorum. Görmemiş değilim de bardağı. Gerçi bunu da ilk defa gördüm ya. Neyse, bir tane kanalda gördüm. Yine burada Zonguldak'ta vlog çeken bir tane şey var, vlogger var. O böyle koymuş kamerayı da böyle bu tarafa koymuş ama kendini göstermiyor. Dur. Yani normalde gösteriyor da o gün göstermemiş. Kaynadınız mı şekerim?
Keyfi gelmedi. Bacılarım. Bekletiyor beni başında. Neyse ben üstüne koyarken onun altı kaynar bir dakika. O da şöyle yapıyordu bak. Hoşuma gitti. Şöyle çayını koyuyordu bak duman üstünde tüterken. Çaycı mısın sen? Sen kahveci değil misin? Bir de diyorum. Neyse ama gerçekten çayın tadını veriyor bu bardak bakma şey. Vallahi şöyle koluma bir şey yapıştı zannettim de. Bir şey itiraf edeyim mi? <clears throat> Ben az önce aslında video çektim. Sonra kendime bir baktım. Kendimi dağıtmışım. Ay böyle var ya cazı gibi olmuşum aynı. Sonra dedim ki Yıldız dedim sen bunu sil. Tekrar abdest suyu gibi oldu kız. Yok kameradan öyle çıkıyor. Yok yok iyi. Dur bakayım. İyi, iyi, nerede abdest suyu? Yanlış anlamam valla bak hakikaten rengi güzel oldu. Kamerada biraz değişik çıkıyor. Ben bile soluk çıkıyorum bak. Neyse işte saçım başım böyle baktım cazı gibiyim. Tekrardan onu sildim bir tane çekiyorum. Şöyle düzeltmeye çalıştım ama. Yok iyi be o kadar da kötü değil değil mi? Neyse çay soğumadan biz çaylarımızı içelim. Birazdan mutfağı toplayacağım. Hiç de sevsem. Mutfağı toplayacağım. Ondan sonra yeleğimi bitireceğim. İnşallah. Daha hala yelek bitmedi bu arada. Rüzgar da işte şeylerini çözer. Neydi adı? Testlerini çözer. O da serbest olur çocuğum. Abdullah da maçı seyrediyor. Maç seyrederken şunları yetiştireyim ben de açık şey yapsın değil mi? Keyif etsin. Adam dur saçımın çirkin tarafını gördüm. Bir dakika bacım. Heh, şunun altını kısalım. Hadi görüşürüz birazdan. Biz biraz çay keyfi yapalım. Ondan sonrasında artık bakacağız. Şöyle çayımla geldim bacılarım. Ama bugün normal bardağımla geldim. Dün akşam demiştim. Sonrasına bakarız devam ederiz diye mi? Ondan sonrası yok. Abdullah maç falan izledi işte. Sonra ben birazcık örgümü ördüm falan filan derken telefonumu elime almadım. Yalan yok. Bir tane bana bacım şey yazdı. 202'ler tarafında mısınız Yıldız Hanım diye. Tülay bacımdı sanırım. Bacım bak bizim ev. Ne oldu? Bak. Allah Allah. Ne oldu paşam? Şuna bak. Beni sevsin diye neler yapıyor. Bizim ev burada. Bu 202'ler tarafı da tam şu karşıda. Hatta ona da yazmıştım yorumlarda. Orası bizim karşımızda kalıyor diye. 202'ler de burası. Paşam, paşam. Bak bak bak. Allah Allah. Neyse bacılarım, bunu da söyleyivereyim dedim. 202'ler tarafı orada yani. Şu tarafa doğru gidince bu dağın arkası düşüyor bak, düşüyor, düşüyor bak. Bu dağın arkası da Subatan daha ilerisi neydi? Bölüm. Yani annemlere gittiğimiz yer. Şu aşağı doğru gidince zaten çarşıya iniyorsun. Ben size bugünlük de böyle buradan şöyle çayımla veda edeyim. Kendinize dikkat edin bacılarım. Hakkınızı helal edin. Tekrardan hayırlı cumalar diyeyim. Çünkü videonun başına da yazdım. Çünkü selamsız bir giriş oldu. O yüzden kusuruma da bakmayın. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Yarın inşallah böyle bu saatlerde görüşmek üzere. Çayımla veda ediyorum yine. Hadi görüşürüz bacılarım.